Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda konuşmamızı metne dönüştürecek, ayrıca metni de konuşmaya döndürecek bir program yazacağız. Kullanacağımız arkadaşlar elemanlar medyadan TextToSpeech özelliği ve SpeechRecognizer şu arkadaşlar. Bu ikisini kullanacağız. Önce tasarımımızı, arayüzümüzü bir oluşturalım. Şimdi arkadaşlar ben iki alanı farklı renklerle yapmak istiyorum. O yüzden önce layout'tan Vertical Arrangement'ı alıyorum arkadaşlar. Vertical Arrangement ne işe yarıyor? Bunun için attığımız nesneler alt alta gelebiliyor arkadaşlar. Buraya bir tane <coughs> text box alacağım. Bir tane de buton alacağım. Burada butona bu bölüm konuşmayı sese, metne dönüştüreceğimiz kısım olacak arkadaşlar. Şöyle butonumu alıyorum. Altına da text box'ımı koyuyorum. Biraz özelliklerini değiştirelim. Şimdi bu layout'umun, bu vertical arrangement'ımın rengini, arka plan rengini farklı yapacağım arkadaşlar. Şöyle cyan yapalım. Bunun <coughs> genişliğini fill parent <laughs> diyebiliriz. Şöyle genişliğini yayabiliriz arkadaşlar. Yüksekliğini de 200 yapalım. 200 fazla oldu. 150 yapalım arkadaşlar. Şöyle olsun. Şimdi butonun da üzerinde herhangi bir şey yazmasın. Sadece şey olsun arkadaşlar. Bir tane ben daha önceden buraya indirmiştim. Göstereyim. Şu mikrofon <coughs> resmi olsun arkadaşlar. Bunu atalım üzerine. Geliyorum. Şimdi butonumun tıklıyorum. İmaj kısmını arkadaşlar upload file diyorum. Dosya seç diyerek buradan masa üstüne attığım resmimi seçiyorum. Şimdi bunun da butonun da height ve width özelliklerini ayarlayalım. Yüksekliğini 70 piksel yapıyorum arkadaşlar. Genişliğini de 50 piksel yapıyorum. Evet. Şimdi yüksekliğini de 60 yapalım. Biraz daha şöyle dengeli olsun. Şimdi arkadaşlar buna tıkladığım zaman konuşma yapacağım. Google üzerinden konuşmam kaydedilecek ve buraya metin olarak yazılacak. Bunun da text box'ımızın da özelliğini şöyle yapalım. Multiline olsun. Yani birden fazla satır içerebilsin ve genişliği arkadaşlar 300 piksel olsun. Şöyle uzun olsun. Burası arkadaşlar konuşmayı metne dönüştüreceğimiz kısım. Şimdi bir tane daha vertical arrangement alıyorum. Bunu alta koyuyorum. Bunun da rengini önce background rengini değiştirelim. Bu da arkadaşlar şöyle olsun. Yine width özelliğini buradan fill parent yapıyorum.
Genişliğini, diğerini kaç yapmıştık? 150 herhalde. Bunu da genişliğini 150 yapalım. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Şimdi buraya da yine bir buton, bir tane text box koyacağım. Butonumun font size'ını 25 yapayım arkadaşlar. Font bold yapayım. Kalın olsun. Ve font text'i sese dönüştür diyelim burada. Metni sese çevir diyelim. Metni sese dönüştür diyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane de şimdi metni yazacağım. Text box ekliyorum. Bunun da arkadaşlar genişliğini yine 300 yapıyorum. Width özelliğini multiline yapalım. Evet, şimdi buraya yazdığımızda arkadaşlar sese dönüştürecek. Tasarımımız bitti. Şimdi kodlama kısmına geçiyoruz. Şuradan bloklara geliyorum arkadaşlar. Birinci blok butonu, bakın bu buton 1'di. Bizim konuşmamızı metne çevirecekti. Buraya geliyorum. Buton 1 click'i alıyorum. Buton 1 tıklandığında Speech Reorganizer'ın arkadaşlar özelliğine tıklayacağım ve text'ini alacağım. Yapmak istediğim bu. Buton 1'e tıkladık. Şuradan Any Component'tan bakın buradan şeyi neden görmedi? Aa, pardon. Şeyi yüklemedik arkadaşlar. Şimdi bunları çalıştırabilmek için gösterdik ama yüklemedik. Şu Speech Reorganizer ve Text to Speech'i eklememiz lazım. Bu sesi yazıya dönüştürmemizi, bu da text'i sese dönüştürmemizi sağlayacak. Şöyle kapatayım layout'u. Bir tane Speech Reorganizer atıyorum arkadaşlar uygulamama. Bir tane de Text to Speech atıyorum. Bunlar non-visible components. Burada gözükmeyecekler şurada. Şimdi kodlarımıza gelelim. Buton 1'e tıkladığım zaman şuradan arkadaşlar Speech Reorganizer'a geliyorum ve onun text get text özelliğiyle arkadaşlar text'ini alıyorum. Bakın şuradan alıyorum. Yani konuştuğumuzda ki gelen metni buton 1 ile alıyorum arkadaşlar. Zaten ona tıkladığımız anda bu kod çalıştığında, buton 1'e tıklayıp bu kod çalıştığında Google üzerinden konuşma açılacak arkadaşlar. Şimdi aldıktan sonra diyeceğiz. Speech Reorganizer'ın sesi aldıktan sonra text'e dönüştürdükten sonra bakın şu olay onu tanımlayacak arkadaşlar. İki olayımız var. Birincisinde buton 1 ile tanımladık ve çalıştırdık. Burada da sesli konuşma bitti. Text'i bilgisini aldıysa ne yapacağını kodlayacağız. O zaman da kullandığımız text box 1'in text'ini değiştireceğiz. Text box 1 nokta text diyelim arkadaşlar.
Set text box 1 nokta text diyeceğiz. Göremedim. Yazabiliriz de ya da şunları dönüştürebiliriz. Şöyle de yapabilirim. Enable değil de bunu text yapalım. Text box 1 nokta text'i arkadaşlar Speech Reorganizer'ın result'ı yapacağım. Oradan gelen sonuç yapacağım. Şu arkadaşlar. Evet. Şimdi butona tıkladık. Metni al dedik. Burada insanlar konuştu. Konuşma bitti. Metin aktarıldı sisteme. Burada da o gerçekleştirdiğinde, yani after getting text, text alındıktan sonra da burada arkadaşlar onu text box 1'e yazdırdık. Şimdi ikinci butonu alıyorum. When buton 2 click diyorum. <coughs> Şöyle biraz da yaklaştırayım arkadaşlar komutları. Buton 2'ye tıkladığımız zaman ne olacak? Şimdi buton 2'ye tıkladığımız zaman arkadaşlar text box 2'ye yazılan metni dönüştüreceğiz. Konuşturacağız. Bakın buraya text to speech'e geliyorum. Burada text to speech 1 nokta speak mesaj var. Yani yazılı olanı oku, konuş diyor. Buraya text box 2'den gelen text atıyorum arkadaşlar. Text box 2 nokta, şurayı text yapıyorum. Text box 2 nokta text olacak. Text box 2 nokta text'i çalıştır diyorum. Şimdi bir şey daha ekleyelim arkadaşlar buraya. Bu okuma işlemini yaparken text to speech hangi dile göre okuma yapacak? Bunu da ayarlayalım. Mesela set diyelim. Dilini ayarla diyelim arkadaşlar. Şuraya tutturalım bunu, bir üste koyalım. Şimdi language kısmını arkadaşlar şuradan biz kendimiz yazacağız. TR yazarsak Türkçe, işte AR yazarsak Arapça, EN yazarsak İngiltere, FR yazarsak Fransızca. Bunları Google üzerinden aratabilirsiniz arkadaşlar kısaltmalarını. TR yazalım. Önce TR'de deneyelim. Uygulamam bitti arkadaşlar. Bir çalıştıralım uygulamamızı. Kodları buraya aktarıyorum.
Fatih Hoca ile Kodlama kanalına abone olmayı unutmayınız.